Savcılara bu özel yetkileri verilecek. Özel yetkili mahkemeler tekrar kurulacak ki bu tür faili meçhul olaylar aydınlansın. Ama bu şekilde devam ederse MİT mensupları hakkında çıkarılan ve onların ifadeye çağrılması, soruşturulması, başbakan iznine bırakan bu kanun devam ederse bu noktada MİT'ten bir şey beklemek çok zor. Hatırlayın, Suriye'de direnişi destekleyen en önemli komutanlardan biri Albay Harmuş'tu. Türkiye'ye sığınmıştı. İki tane MİT mensubu onu aldılar, Suriye Esad'a 100 bin dolar karşılığında teslim ettiler. Hala o MİT mensupları ile ilgili bile bir tanesinin hakkında soruşturma izni verildi ama soruşturma izni verilmeyen de var. Bu olay bile aydınlatılmadı. Yani MİT'in üzerinde böyle bir koruma kalkanı olduğu sürece ve bununla birlikte özel yetkili mahkemeler kaldırılmış olduğu için ve savcıların da bu yetkiler alındığı için bu noktadan sonra MİT üzerinden bir şey beklemek çok doğru değil. Tabii hep MİT'e yükleniyoruz. MİT'in içinde de pırıl pırıl insanlar var. Gerçekten çalışan, vatan sevgisiyle dolu insanlar var. Ama bir taraftan da ta 1950'den beri o CIA'nin yerleştirdiği aydınlıkçı grup ve birçok gayrimilli unsur da hala MİT'in içinde. O yüzden bu noktada sorunun cevabı olarak son olarak şunu söyleyebilirim. MİT üzerinden bir şeye ulaşmak pek mümkün gözükmüyor.
Evet, bir soru da bunu da Köksal Bey cevaplasın. Bir gün belirlenen iki haritanın okunamaması kamu hukuku açısından kusur olarak değerlendirilmeli midir? Bu noktada hareketle kusur ya da ihmali gerçekleştiğine ilgili olarak idari inceleme yapıldı mı? Yapıldı ise sonuçlandı mı diye soruyorlar. Konuyu siz irdeleyin isterseniz.
İdari inceleme yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz. Ama savcılık dosyasında bu haritayı okuyamayanların şüpheli olduğunu biliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Bu konuya isterseniz biraz katkı sağlayayım. Adana Bölge Komutanı dönemin Ali Lapanta, Tuğgeneral. Adana Jandarma İl Alay Komutanı Ahmet Ergenç, İl Jandarma Komutan Yardımcısı Hamza Tiryaki ve alt kademelere kadar herkes burada şüpheli sıfatıyla yargılanmakta. Bunun bilinmesini istiyorum yani şüpheliler noktasında bunlar şüpheli. Yine helikopter düştükten sonra İsmail Güneş'in çekim yapmış mıdır acaba diye soruyor. Bunu da isterseniz Köksal Bey siz cevaplayın.
Valla inşallah yapmamıştır. Eğer yaptıysa ve o görüntüler çekim yaptıysa eğer ve o görüntüler bir şekilde karalandıysa vah vah yani. İnşallah yapmamıştır yani.
Şöyle düşünebiliriz. Rahmetli İsmail Güneş'in fotoğraf makinesinden çıkan görüntüler bilindiği gibi ya da tahmin ettiğimiz rahmetli Erhan Üstündağ çekiyor. Çünkü Erhan Üstündağ'ın sadece son görüntüsü yok. Bilindiği gibi helikopter 14.37'de havalandıktan düşene kadar 15.03'e kadar yaklaşık 27 tane miydi fotoğraf vardı Köksal Bey?
144.
Yok yok, kalktıktan düşene kadar. Yani son fotoğraflar değil mi?
Sivas'tan kalk.
Yani 14.37 ile 14 civarında en son çekilen fotoğraf 15.01.
14 tane, evet, 14.
Yani helikopter düşmeden yaklaşık 2 dakika önce çekilmiş fotoğraf var. Ve burada kalktıktan sonra Erhan Üstündağ'ın hiç fotoğrafı yok. Muhtemelen fotoğrafı Erhan Üstündağ çekiyordu rahmetli. İsmail Güneş de kamerayı kullanıyor olabilir ama kamera, onu Yasemin Hanım çok yakından biliyor. Kamera bir şekilde aileye teslim ediliyor. Dönemin İHA Genel Müdürü Feyzi Kahraman alelacele savcılıktan gelip bu kamerayı alınıyor. Görüntüleri artık Allah bilir ne yaptılar. Çünkü o noktada da ciddi sıkıntılar olduğunu bilmenizi istiyorum. Yine helikopter tam okuyamadım. 23
Şöyle bir soru var. Helikopter kazasında 25.03'ten sonra hava harekatı radar izlemesi gözden geçirildi mi? Diye bir soru var. Ya bu soruyu soran arkadaşım anlayamadım.
tabii.
Siz misiniz? Ne demek istediniz, ben onu anlayamadım.
Helikopter düştükten sonra radarlar kapandıktan sonra tekrar açılıyor ya 15.07'de.
Evet. Evet.
Yani 3'ü 7 geçe. 3'ü 7 geçtikten sonra yani 3'ü 8 geçe hava izlemesi var mı?
Evet. Var, var. Evet, onlar var. Var, onlar var.
Arkadaşlar isterseniz bu radar konusunda size biraz daha ayrıntılı bilgi verelim. Şimdi dosyaya bu radar görüntüleri Genelkurmay Başkanlığı tarafından gönderildi. Savcılık da bu radar görüntülerini teknik bilirkişilere gönderdi. Bu radar görüntülerine göre bu helikopteri mevcut savaş uçakları, ki bunlar F-4 ve F-16'lar düşürmüş olabilir mi diye sordu. Şöyle bir hesaplama yapıldı. Helikopterin düştüğü yer merkez alınarak uçakların radar kararmadan önceki görüntüleri ve radar açıldıktan sonraki görüntüleri arasında bir hesaplama yapıldı. Hızı, yakıt miktarı şeklinde ve şöyle ifade edildi. Bu helikopterlerin bu 4 dakika 47 saniye içinde helikopterin düşmüş olduğu yere gelip gitmesi mümkün değildir diye bir Görüş.
28 kilometreden mi?
28,5 kilometreden. Ama bu tamamen aldatmacaydı. Şundan dolayı, çünkü helikopter sabit değildi. Helikopter de uçuyordu. Onun da belli bir sürati vardı. Bu hesaplamaya katılmamıştı. Ve bilirkişi şöyle bir kanaat bildirdi savcılığa. Bu jetler mevcut bilgilere göre helikopteri düşürmemiştir. Ama bu gelen bilgiler filtrelenmiş olabilir, gerçeği yansıtmayabilir diye bir rapor verdiler. Savcılık bunun üzerine mevcut radar görüntülerini TÜBİTAK'a gönderdi. TÜBİTAK'a bu görüntüler, bize gönderilen görüntüler gerçek mi değil mi diye TÜBİTAK'ta bu görüntülerin gerçek olabileceğini, olmayabileceğini de söyledi. Tespit yapabilmek için Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ana bilgisayarına inceleme yapılması gerektiği noktasında bir görüş bildirdi. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu gerçekleştireceğiz. Yine ben sorulardan biri Muhsin Yazıcıoğlu'nun biraz küçük yazmış arkadaşımız.
Kosova bağımsızlığı.
Kosova bağımsızlığındaki rolü ne idi? Birkaç yazarın bu konuda yazılar yazıldığını, bağımsızlığı ilan ettikten sonra bir yıl sonra ölmesi tesadüf müdür diye bir soru sormuş. Şimdi Muhsin Yazıcıoğlu'nun Kosova ile ilgilendiğini, sık sık oralarla, hatta resmi sıfat olarak bilindiği gibi Kosova Dostluk Konseyi Başkanı, yani resmi sıfatı da var. Yani benim kanaatim ki o kitaplarda yazan Muhsin Yazıcıoğlu'nun işte Milli Derin Devlet'in Kosova Beylerbeyi olduğu falan noktasında. Tabii bu hukuken bir delil olmasa bile olabilecek şeyler. Muhsin Yazıcıoğlu'nun nerede Müslüman var, nerede bir Türk var, nerede bir mazlum varsa onlara eli uzanan, onların yanında olan bir insandı. Yani olabilir, onu değerlendirmek bizim işimiz değil. Yine sorulardan biri, okuyordum ismini.
Evet, bu güzel bir soru. Görüntüler hakkında BBP Başkanı Sayın Destici görüntünün fotomontaj olduğunu söyledi. Bunu ben hakikaten cevap vermek isterim yani. Bu doğru mu değil mi diye. Siz de mi aynı soruyu sordunuz?
Yok, başka soru hocam.
Buyurun sorun.
Önce hoş
İsterseniz mikrofonu alın.
şarkışlarımıza geldiğiniz için gerek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben bir şey soracağım. Bu Muhsin Başkan'ın ölümünden sonra, 3 ay sonra Ergenekon'dan tutuklanan bir kişi vardı. Böyle adliyeye giderken mikrofon uzattılar.
Erol Ölmez.
Mikrofona da söyledi aynen şu. Muhsin Yazıcıoğlu'nun 2007'de infazı kararlaştırıldıydı.
Hı hı.
Daha sonra bu işte krizdir, balyozdur, Ergenekon'dur falan bu 2009'da infaz edildi dedi.
Kendisi de istediği parayı söyledi. O kişi, evet.
Bu kişi akıbeti ne? Ondan sonra hiçbir açıklanma yok.
O kişi ifade verdi. Şöyle söyleyeyim, evet, o kişi ifade verdi.
Evet. Bir de köylülerin akıbeti, o bulan köylüler ne durumda? İki tanesinin hala yattığı duyuyoruz. Böyle bir şey var mı?
Nerede yattı?
Cezaevinde yattığı falan.
Köylülerin.
Evet.
Yok, öyle bir şey yok. Yani köylüler cezaevinde falan değil. Erol Ölmez'den bahsediyorsunuz. Erol Ölmez de bu konuyla ilgili savcılığa ifade verdi. Fakat vermiş olduğu ifadelerle savcılığın elindeki bilgiler birbiriyle örtüşmediği için hiçbir anlam ifade etmedi. Açıkça onu söyleyeyim.
Onunla ilgili ben de bir şey söyleyeyim. Ben Erol Ölmez Ergenekon tahliye oldu. Geçtiğimiz sene sanıyorum. Ben kendisiyle görüştüm ama çok tutarlı şeyler söylemiyor. Mesela işte Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldürülmesine dair bir toplantıya katılma falan söylüyor ama yani bununla ilgili bir bilgi, belge, bir kanıt getir dediğin zaman tamam ben sana ulaşacağım diyor, vereceğim, elimde bir sürü belge var diyor. Sonra ortadan kayboluyor. Yani benim anladığım kadarıyla öyle çok elinde bilgi olan, kanıt olan biri değil kendisi.
Yani genel merkez onun üzerine gitmiş miydi o zamanlar?
Şimdi
Ben biraz merak
Genel merkez mi?
isterseniz bir dakika. Şimdi Savcı Bey mesela bu kime sormuş? Ali Lapanta'ya soruyor. Adana Jandarma Bölge Komutanı. Şu anda tüm general. Halen Ergenekon terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla tutuklu olan Erol Ölmez isimli kişinin Batı Çalışma Grubu ve Cumhuriyet Çalışma Grubu lağvedilip yerine Atakurtlar Cumhuriyet Ordusu isminde bir yapılanmaya gidildiği ve bu olayın sabotaj olduğu şeklindeki iddialarıyla ilgili olarak böyle bir yapılanmanın ismini daha önce duydunuz mu? TSK içerisinde böyle bir yapılanmanız var mıdır diye soruyor. O da söz konusu kişiyi tanımıyorum, iddiayı ilk kez burada duyuyor. Yani bu savcı zaten irdeliyor yani. Yani parti yaptı mı yapmadı mı değil, bu zaten sanıklara, şüphelilere sorulan sorular.
O şeye cevaplayalım. Beyefendinin sorusu şey kaldı.
Evet, tamam. Tamam.